Kızım hepsine birden fiş alsaydın sen de.
Olur mu? Ne dediniz siz?
Ne dedi?
Önce alışveriş, sonra fiş. Önce alışveriş, sonra fiş. Kusura bakmayın ama bu kadar fişi ne yapacaksınız?
Önce alışveriş, sonra fiş. Türkiye'de bir kuşak işte böyle büyüdü.
Bu işte fiş, istediniz ya siz.
Önce alışveriş yapmak, sonra fiş almak herkese öğütlendi.
Elektrik.
Alışverişten artan bozuk paralarsa bankaların dağıttığı kumbaralara atıldı. Alışverişten sonra alınan fiş devri de bankaların kumbaraları da artık geride kaldı. Yeni nesil zumbarayla büyümeye hazırlanıyor. Zumbara, paranın yerine zamanın kullanıldığı yenilikçi paylaşım platformu. İlk duyduğunuzda biraz karışık gelmiş olabilir ama aslında çok basit.
Zumbara para yerine zamanın kullanıldığı yenilikçi bir paylaşım platformu. Zumbara.com sitesinde giren kişiler kendilerinden yapmak ve almak ve vermek istedikleri servislerden bahsediyorlar. Yani ihtiyaçlarını ve yapabilecekleri yeteneklerini sunuyorlar topluluğa paylaşmak için. Bir örnek üzerinden anlatalım isterseniz. Ben evimdeki avizelerimin takılmasını istiyorum ve bunu kendim yapamıyorum. Topluluğa giriyorum ve topluluktan bana bu konuda yardım etmek isteyen birini buluyorum. 2 saat boyunca evime gelip avizelerin takılmasına destek oluyor. Daha sonra bu kişiye Ahmet diyelim. Ahmet'e 2 saat ödüyorum. Ahmet bu 2 saati alıyor ve zaman kumbarasının içerisine atıyor. İhtiyaç duyduğunda 1 saatiyle gidip Ebru'dan sosyal medya hakkında öğrenmek istediklerini soruyor. Diğer 1 saatiyle de Meltem'den bahçe bakımı hakkında bir şeyler öğreniyor diyebiliriz. Çok basit bir şekilde sistemin çalışması, işleyişi aslında böyle. Zumbara'nın aslında temel aldığı sorunlardan biri hayatta, günlük hayatımızda da sıklıkla fark ettiğimiz toplulukların azalması. Özellikle sistemde, yaşadığımız sistemde profesyonel servislerin, paranın birçok paylaşımımızın yerini almasından dolayı birbirimize yardım edebileceğimiz alanlar çok azaldı. Çok basit bir şekilde evinizde bir matkaba ihtiyacınız olduğunda gidip bir elektrikçiyi arıyorsunuz komşunuza matkap var mı diye sormadan önce. Tüm bunlar aslında yaşadığımız toplumda biz bize yeteriz algısının ne kadar bizim kafamızdan uzaklaştığını gösteriyor. Bütün bunlara bir çözüm olarak da aslında Zumbara doğdu diyebiliriz.
Zumbara herkese açık bir paylaşım platformu. Siz de internet sitesine girerek para yerine zaman alarak verebileceğiniz hizmeti belirleyebilirsiniz.
Zumbara.com sitesi 7 Ekim 2010'dan beri faaliyette. Şu an sistemde 2200 kişi var. 200 üzerinde servis değişimi yapıldı. Galiba 1300 üzerinde de servis, yani verilmek ve alınmak istenen servis listelenmiş durumda.
Hayalimiz diyebilirim aslında biraz da açık kampüs fikriyle anlatıyoruz biz bunu. Üniversitelerde Türkiye'deki zenginlik olan üniversite ortamındaki kampüsün üniversite kapılarının dışına çıkması aslında. Şöyle anlatabiliriz. Ben bugün akşam eve gittiğimde zumbara.com sitesine girdiğimde mahallemdeki birinin bir film gösterimi yaptığını çok kolay görebilirim veya çocuk evleri oluşması diyebiliriz. Çünkü hali hazırda mahallede çocuğuna bakan anne yan komşusunun çocuğuna da bir iki saatlik bakabiliyor olmalı diye düşünüyoruz. Zumbara'nın esas amacı günün sonunda sağlıklı topluluklar oluşturmak. Bu amaca hizmet ederken zumbara.com online bir platform olarak bizim için bir araç. Bu topluluk oluşturmakta insanlarla yüz yüze gelmek, aynı ortamı, aynı mekanı paylaşmak bizim için çok çok önemli. Bu sebeple çok farklı etkinlikler yapıyoruz. Mesela her ayın sonunda Zumbara topluluğundaki insanlarla bir araya geliyoruz. Her çarşamba günü şu an için 5-9 arası o mekanı yaşanır kılıyoruz bütün toplulukla birlikte.
Ayşegül Güzel, Anadolu'da yaygın olan vakit nakittir sözünü başka türlü yorumladı. Paranın yerine yardımlaşmayı, yetenekleri ve bilgiyi paylaşmayı koydu. Zumbara projesiyle gelecek nesilleri de etkileyecek bir fark yarattı.